İstanbul'a en yakın antik tiyatro Düzce'de. 4 yıldır kazılar yapıyoruz. Bu kazılarda çok ciddi eserler ortaya çıkardık. Medusa heykeli, Apollon heykeli ve en sonunda bir aslanlı mozaik bulduk.
Evet, biliyorum.
Gerçekten Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir aslanlı mozaik koruma altına aldık. Ben o aslanlı mozaiği bulduktan sonra ne kadar doğru bir iş yaptığımızı daha çok inandım. Çünkü Düzce'nin geçmişini, tarihini gün ışığına çıkartıyoruz. İnşallah o bölge ileride güzel bir destinasyon merkezi olacak.
Bu kazıyı kimlerle yaptınız? Yani hangi üniversiteler, hangi kuruluşlar?
Kazı da şöyle, sponsor Düzce Belediyesi.
Sponsor var mıydı bu arada onda? Öyle mi? Siz yaptınız. Çok zor bir işe girişmişsiniz.
Biz yaptık.
Yani bu böyle çok büyük kurumların katılımıyla olabilir.
Evet. Evet, gerçekten gücümüzün ciddi bir kısmını oraya harcıyoruz. Bakın bazen 60, bazen 80 işçi oluyor. Her 5-6 işçinin başında bir arkeolog var. Bizim arkeologlarımız var.
Bu antik tiyatro hangi döneme tarihleniyor?
Milattan önce 3. yüzyıla dayanıyor.
Sapasağlam ayakta.
Bitinya, kesinlikle Bitinya Krallığı var o tarihte o bölgede.
Evet.
Bitinya Krallığı dönemine rastlıyor. Sonra Roma dönemi geliyor. Önceden pagan kültürü var. Restorasyon bitmesini beklemeyeceğiz. Çünkü şu anda da konser verilebilir durumda.
Duruma geldi.
Çok muhteşem bir akustiği var. Ben İstanbul'dan bazı arkadaşlara getirdim. Akustik ölçümleri yaptılar.
Kontrol ettiler.
Çok güzel. Orada tiyatro gösterileri olacak, sosyal etkinlikler olacak. 10.000 kişilik bir tiyatro, küçük bir tiyatro değil. Düzce için güzel bir mekan, güzel bir tarihi eser ortaya çıkarmış olduk.